Konakta zaman sanki bir adım geri çekilmiş gibi. Duvarların arasında dolaşan her fısıltı ağırlaşmış, nefes alırken bile insanın boğazına takılıyor. Herkes aynı korkunun içinde, aynı sessizliğin içine hapsolmuş durumda. Toprağın altında bekleyen sır doğru anı bulduğunda yalnızca bir mezarı değil, bir haneyi, bir soyadıyla taşınan bütün maskeleri ve yıllardır ilaçlarla ayakta tutulmuş koskoca bir yalanı paramparça edecektir. Çünkü bu kez konuşulan şey basit bir kıskançlık değildir. Sıradan bir ihanet, yanlış anlaşıldı diye üzeri örtülebilecek bir kırgınlık hiç değildir. Bu kez konu bir mezarın açılmasıdır. Saklanmış bir anne gerçeği, gömülmüş kimlikler ve tedavi diye dolaştırılan ilaçların aslında bir silah gibi kullanılmasıdır. Konakta nefesler tutulmuşken, Sinem'in kalbi bir yandan umutla çarpar, bir yandan yaklaşan fırtınayı hisseder. Metin'le her şeye yeniden başlama hayali kurduğu o anlarda bile gözünün ucunda bir tuhaflık yakalar. Metin'in bakışlarının bazen boşluğa kayışı, cümlelerinin yarım kalışı, sinirinin bir anda parlayıp sonra sönüşü, sanki görünmez bir el onu çekip çeviriyordur. Sinem her şeyin yoluna girdiğine inanmak ister. Çünkü yeniden başlamak bazen insanın kendine verdiği en büyük sözdür. Ama tam da o sözün eşiğindeyken karşısına çıkan büyük gerçek onu sarsar. Metin'in ilaçlarla ilgili bir şey öğrenmesi aralarındaki hassas dengeyi paramparça eder. Sinem, Mukadder'in kendisine yaptıklarını açık etmese bile. Çünkü bazen bir kadının susması korkudan değil, doğru zamanı beklemesindendir. Öğrendiği küçük parçalar onu çok daha tehlikeli bir şüphenin içine sürükler. Mukadder geçmişten gelen bir hesaplaşmanın tam ortasındadır ve bunu kimseye belli etmeden her zamanki otoriter yüzünü takarak Metin'i susturmaya, kontrol altında tutmaya çalışıyordur. Sinem'in fark edişi artık sadece bir aşk meselesi değildir. Bu karanlık düğüm Cihan'ı da doğrudan etkileyen, hatta onun hayatını ikiye bölen bir savaşa dönüşür. Sinem ve Cihan ilk kez aynı cephede buluşur. Bu bile konaktaki dengeleri sarsmaya yeter. Çünkü ikisinin de amacı nettir. Mukadder ile Metin arasındaki gizli bağı, ilaçların ardındaki oyunu çözmek. Metin hasta diye yıllardır anlatılan hikayenin arkasında kimlerin, hangi korkularla, hangi suçlarla saklandığını ortaya çıkarmak. Ama konakta atılan her adım yeni bir krizi tetikler. Bir kapı aralanır, diğer kapı gıcırdayarak kapanır. Bir gerçeğe yaklaşıldıkça yeni bir tuzak kurulur. Sanki evin kendisi bile sırları korumaya yemin etmiştir. Cihan, abisi Metin iyi olsun diye konakta kalmaya karar verdikçe, Hançer'in içindeki yeniden başlayalım umudu biraz daha zedelenir. Çünkü Hançer, Cihan'la huzurlu bir hayat hayal ederken, Onun bir kez daha ailesini seçtiğini görür. Bu seçiş Cihan'ın kötülüğünden değil, vicdanından doğar. Ama vicdan bazen en büyük yarayı açar. Hançer için mesele aile değildir. Mesele Cihan'ın her defasında önce konak duvarlarını, sonra kendi evini, sonra da Hançer'in kalbini onarmaya çalışırken aslında hiçbirini onaramamasıdır. Üstelik perde arkasında Sıla'nın sinsice kurduğu planlardan habersizdir. Oysa Sıla, konakta kimsenin görmediği gölgelerde dolaşmayı öğrenmiştir. Gülümsemesinin ardına öfkesini saklar, her cümlesini başka bir cümleyi yıkmak için kurar. Bir hesap makinesi gibi soğuk ve planlıdır. Hançer her ne kadar konakta kalmak istemese de kocasının yanında durmak için her şeye katlanır. Mukadder'le aynı çatı altında yaşamayı kabullenir. Çünkü bazen eş olmak, insanın istemediği odalarda bile dimdik durmasıdır. Ama bu fedakarlık onu her gün aynı soruya sürükler. Fedakarlık mı, mutluluk mu? Bir kadın kendini kaç parçaya bölebilir? Cihan bu dengeyi ne kadar daha taşıyabilir? Cihan ailesini bir arada tutabilmek için gölgelerin arasında büyük bir mücadele verirken attığı her hamle yeni bir fırtınayı çağırır. Metin'i eski günlerine döndürmek için tüm gücünü ortaya koyar ama bu uğurda Hançer'le kurmaya çalıştığı sakin hayatı ikinci plana atar. Hançer'in müstakil bir evde huzur bulma hayalleri bir bir yıkılırken o dışarıdan güçlü durmaya çalışır. Gözleriyle "ben dayanırım" der. Dudaklarıyla "ben susarım" der. Ama her susuş bir sonraki patlamanın yakıtı olur. Ta ki Sıla'nın sinsi planı devreye girene kadar. Cihan, Sıla'nın ne kadar tehlikeli bir ruh haline sahip olduğunu fark eder. Onu aileden biri olarak kabul etmeyeceğini açıkça hissettirir ve Hançer'den uzak durması için sertçe uyarır. Ama bu uyarılar Sıla'yı durdurmak yerine daha da acımasız hale getirir. Çünkü bazı insanlar sınır görünce geri çekilmez. Aksine sınırı yıkmayı var olmak sanır. Sıla, Zehra'ya iftira atar. Onu hırsızlıkla suçlayarak köşeye sıkıştırır. Zehra'nın korkusunu, yalnızlığını, kendini savunamayan sessizliğini bir anahtar gibi kullanır. Ardından da kendi ihanet dolu planlarında Zehra'yı bir piyon gibi sürer. Zehra üzerinden kurduğu yeni oyunla Hançer ve Cihan'ın yuvasını yıkmaya kararlıdır. Bu kararlılık konağın her köşesinde yankılanan bir tehdide dönüşür. Hançer için şoklar arka arkaya G.